Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle dördüncü bölümdeyiz. Ve bu sefer Bodrum katına çekiyoruz. Evet, Bodrum katı. Geldik Bodrum'a. Hadi bakalım. Bak şu, ya atlayamadım yine. Önceki gibi. Arkadaşlar ikinci bölümü izlenme videosuna bir baktım. Uçmuş. Yani e, ikinci bölüm bayağı sevmişsiniz. Bu yüzden bodrum katını çekiyoruz. Şimdi neredeydi mavi kapı, mavi kapı, mavi kapı? Heh, şurası. Tak. Bodrum'a gelmeden birçok şey yapmalıyız. Koş. Şimdi yanımızda elektrik silahı var. Burayı açmalıyım. Burayı neyle açıyorduk ya? Ha, kod gerektiriyor. Kod da neredeydi? Kod. Kod şurada. Ha, bir bir dört dört. bir bir dört dört. Yani bin yüz kırk dört. bin yüz kırk dört. bin yüz kırk dört. bin yüz kırk dört. Açalım. Geldik. Şuradan makinemizi durduralım. Durdur. Şimdi şu yukarıdaki kombinasyonu yapmalıyız kapıyı açmak için. Oha, şuraya bak. Burası neden boş? Allah Allah. Bak burada Dark Riddle amca var. Yoksa Dark Riddle amca uzaylı mı? Yok daha neler ya. Böyle bir şey olamaz. Ya kombinasyon yanlış. Yanlış kombinasyonu yaptı. Yes, açıldı. Koş. Açıldı, tamam. Ay, vana lazım, vana. Koş vana, vana, vana. Bak şeyi aldığımızda buraya koyacağız. Laksiyan anahtarını istiyor. <gasps> Yeşil kart. Yeşil kart nerede? Sen niye buraya geldin? Bunun orada olması gerekmiyor muydu? Ama bodruma girdi bu. Bak vana orada. Laksiyan anahtarı da orada. Nerede bu? Ya. Ya. Şimdi peşimizi bırakmaz düşerse de. Koş. Yeşil kart o, o dolapların birinde. Onu başka bir yere yönlendirmeliyim. Ama cam bir şey yok ki. Bak buraya kırmızı kart, bir de şu laksiyan anahtarını etkinleştirerek getirmeliyim. Aha, şok silahı. Şok silahı. Ya depo dolu. <gasps> Geliyor. Ya yakaladı ama ya. Haksızlık bu. Ya, o, o şoku alamadık ama ya. Olsun.
Bu silah ve elektrik silahımız var. Şoklama silahı yani. Ama pil de bulmak zor ya. Videoyu atlayalım. Hadi bakalım geldik. Koş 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 koş. Haldır küldür paldır küldür. Nerede yeşil? Ay yeşil kart yukarıdaydı. Ben niye atlıyorum? Yeşil kart şu dolapların birinde. Bak zıplama tuşu çalış ha. Bazen basıyorum olmuyor. Bu, o bodruma girerse ne, ne yaparız ya? Buradaydı. Evet tam dediğim gibi. Depo dolu, ne yapacağız? Bir şey atmalıyım. Ya şu altın kilit niye bende? At şunu. Al. Tamamdır. Oldu. Onun bende bir işi yok ki. Heh, girelim. Ve orayı açıp e, haldır küldür buraya geleceğiz. Şimdi aç şurayı. Aç kapıyı. Tamam. Buraya sıkmalıyız bunu. Pil. Pilimiz var. Sıktım. Ay zıplama tuşuna bastım yanlış. Yardır. Yardır yardır. Koş haldır küldür haldır küldür paldır küldür geldim. Bana bir de şu. Ay depo dolu, şunu atayım ben. At. Tamam. Al şunu. Şunu onu trolleyeyim mi? Dark Riddle amcayı. Yok trollemeyeceğim. Hadi çıkalım. Laksiyen anahtarını burada etkinleştireceğiz. Ay burada değil. Şurada etkinleştireceğiz. Koyalım. Ya şu animasyonlar çok uzun olmuş ya. Animasyonlar bayağı uzun olmuş. Ve bayağı gereksiz. Hadi bas şuna, bas bas. Evet, Laksiyen anahtarı etkinleştirdi. Etkinleştirdik bunu. Neredesin? <gasps> Yine mi sen? Ya bunlar yerimi söylüyor. Şu makine. Bod biz sen bodrumuna girene kadar biz işi bitirdik. Desem inanır mısın kardeşim? Şimdi bize bir tek kırmızı şey kaldı. Kırmızı. Koy onu. Koy koy koy. Tamam koyduk. Koy. Hadi hı. Ya animasyonlar çok uzun. Şimdi kırmızı kart Allah. Şurada. Bakın şu haritadan bakabilirsiniz. Tam yukarımızda. Tam yukarımızda. Tam yukarımıza bak. Tam yukarıda. Kırmızı kilidi açmak için mavi kapıdan. Mavi kapı orada. Beni görme, beni görme. Bak orada. Orada aç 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 aç. Hızlı koş. Buraya gelmemeli. Koş koş aç. Aç kapıyı.
Nereden gidecektik? Heh, şurası. Bak gezegenler, gezegenler. Aa, dünyaya bak, dünya şurada. Şu dünya. Bu ay sanırım. Şu neden şu kadar bu kadar hızlı dönüyor ya şu. Satürn sanırım o. Evet. Halkalı gezegen. Şimdi Vana. Vana nerede? Vana burada. Tak Vana'yı. Bakayım bizim çantamızda neler var. Şu soğuk silahı, bu silahı, şu falan. Ya ben şunları niye taşıyorum ya? Boş silahlar. Ay aşağı düşüyordum. Aşağı düşüyorum. Vana'yı alacağım. Ya. Kurbağa bırak. Bırak benim yerimi söylüyor. Dur. Bırak benim yerimi söylüyordu. Burak'ın yanına gitmeyeceğim. Gitti mi? <laughs> Geliyor. Ya. Orada. Sessiz olacağım. Gelmeyecek. Vana orada. Vana'yı almalıyım. Tüh. Vana orada kaldı. Vana orada kaldı. Şimdi yavaş yavaş gitsem bana. Vana bak orada. Vana, Vana'yı şuraya takacağım. Bak. Heh, gitti. Gitti o. Bak gitti, haritadan gözüküyor. Gidiyor. Al Vana'yı. Hızlı gelmesin lütfen. Allah'ım aşağı düştüm. Ne yapacağım? Nasıl çıkacağım? Dur kurbanın üstüne. Tamam çıktım. Ama bu sefer de burada kaldım. Kurbağa çekil bakayım orada. Ya ne benim? Nasıl kovalıyor? Tak. Koş. Koş koş koş. Geldik. Portalın buraya geldik. Şimdi ben etkinleştirmeliyim. Aç. Ay. İndir asansörü. Bin asansörü. Şimdi orayı açacağız. Kırmızı kartı da oraya koyduk mu bir iş tamam. Açılsın açıl. Tamam o aşağıda. Şunu da buraya tak. Evet oldu. Bu iş tamam. Bu iş tamamdır. O da hazır. Bu da hazır ve bas. Kaç. Portal açık. Zıplasana, portala gir. Portala gir. Girdik. İşte bu. Bodrum katını da bitirdik. Ve diğer portaldan sonraki yere tabii ki bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Bir ilk önce bir bakalım. Yani bakmadan olmaz. Videoyu atla. Şunu şöyle böyle. Heh. Vay, biz kapsülün içindeyiz. Hadi. Çıktık.
Ne oldu? Biz niye tekrar girdik? Ben... Ha, oradan geri gittim ben. Dur, ses vereyim. Ya. Ha, anladım. Gir, girdim. Tamam ya. Yanlışlıkla öyle oldu. Tamam. Oradan da oradan da geri gidebiliyoruz. Tamamdır. Şimdi ya yine mi reklam? Var sesini kısayım. bir ve sıfır. Tamam. Çık. Hadi. Siz böyle yaparsanız ben de böyle yaparım. Hadi bakayım. Bir de oraya girmeyeceğim. Bak şurada ok gösteriyor. Oraya gidelim bakalım. Hadi bir kapsülden çıkabilirsek. Heh. O kapsüle bir daha girmeyeceğiz. Aa, dur şurada ne var ona bakayım. Aha. Burada bir şey var. O, aha. O ne? Yok artık. Bak Riddle amcayı bir uzaylı mı kontrol ediyormuş? Aklıma bile gelmezdi. Vay. Kartımız, bu kart sanırım buraya geldi. Şu sanırım. Tamam. Şimdi bizim görevimiz ne burada? Heh, şuraya bakacaktım. Aa, burada birisi daha var. Şuraya bakayım. Bu ne? Burası içinde elektrik var. Sanırım burada bir şey yapmayacağız. Bu ne? Yok, sanırım bir şey değil. Açalım. Eşyalarımız orada kalsın. Düzenli ol. Bakalım etrafa. Şimdi bu kartı aldık. Bizim görevimiz ne? Aa bak şurada onda sıfır diyor. Ne toplu? Aa, şunların altında bir şey var. Bunlara bir şey mi fırlatacağız? Onlar ne? Uy Allah'ım kaç. Nerede bu? Ay orada kaç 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 kaç. Ben onlara elmayla vururum. İndiririm ben yani. Al şunu. Şimdi bakalım. Şu birkaç tane daha elma alalım. İki tane. Son anda. Son anda kurtuldum. Bunlar en sonunda bir yere gidiyorlar. Ner neresiydi ya orası? Koş koş koş. Bak buraya koyacağız o şey elektrik şeylerini.
Neredeler onlar? Ya Dark Riddle amca orada. Bak orada. Nerede bunlar? Şu şeyler. Heh, uçan. Al bunu. Vurdum. Vurdum. Dön dön. Al. Kaç. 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 O benim yerimi söyledi. Şuradaki. Bak geldi. Şunu vurmalıyım. Bak orada. <laughs> Geliyor mu? Bana mı geliyor? Yok. Bana mısın demiyor. Geliyor. Heh, gelmiyor. Nerede bunlar? Nereye gidiyor şu şey? Allah geldi. Kaç. Kaç. Nerede bu uçan şeyler? Ya şu da çok küçük. Uçan şeyler nerede? Uçan şeyler. Burası kapalı. Uçan şeyler nerede? Bak burada uzay aracı var. Aha! Şurada bir tane şey var. Yık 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 burayı. Şuranın içinde olmalılar bir tanesi de. Ya gelecek. Hadi yıkıl sen de be. Hadi yıkıl yıkıl yıkıl. Elma mı diye fırlattım cici elma. Gel bakayım buraya. Gel buraya sen pis kutu. Fırlat. Al. Fırlat. Tamam. Böyle oldu. Ne var? Ne var senin içinde? Aha bak şu şeyler. Bak bunlardan iki tane topladık. Aha sen. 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 Bir yerinde kıpırdarsan seni vuracağım. Ya çok uzağa gitti. Burada bir tane daha elma gördüm. Heh. Çok uzağa gitti o elma. Ya, ya nereye gidiyor ya? Bu. Bana bak bana. Seni indirdim. Geliyor gel. Ya geldi kaç. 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 Uzaylı uzaylı Mahmut amca kaç. Geliyor. Koy. Koy. Kaç. Ya reklam girdi. Kapat. Kapat. Kaç. Kapatıp kaçtım. Tamam, kovalamıyor. Şu elmayı alayım şunları indirmek için. Aha bak bir tanesi orada. Ya yanlış yere fırlattım. Nereye gidiyor ya bu? Bunu takip edelim. Elma varsa vurayım. Buraya geçince bir şey... Aha burada bir şey görünmez bir şey var. Bak bunlar bir yere gidiyorlar. Oraya da bakacağım. Şurada sandıklar var. Sandıklarda iki tane pil işimize yarar. Boş. Bakalım. İşte bu. Buldum bir tane daha. Koş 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 koş. Bunlar burada toplanıyorlar en son. Anladım. Bunlar en son burada toplanıyor. Hepsi buraya geliyor en sonunda yani. Aa, abi, yok abi bir şey yok, bir şey yok. Nerede peki? Elma yok. Etrafta elma yok. Elma olursa yenir de bakayım. Şu, şu. Aa bak burada da bir tane bir şey var. Ne, ne lazım bunun için ya? Bunun için ne lazım? Abi yerimi söyleme be.
Onun için bir şey lazım. Peki elma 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 pense. Ay yine mi sen? Aa kürek burada. Kürek buradaymış. Kürek istiyor sanırım. Aldım. Şimdi küreği onun üstüne fırlatacağım. Nerede? Nerede o makine? Uçan makine? <gasps> Dark Riddle geliyor. Bom geliyor, kaç. Nereden üst kata? Ha şuradan çıkıyor. Tamam, peşimde mi hala? Değil. Aa sen sen demek. Aa şurada da bir tane var. Depo dolu demedi. Gel buraya, kaçıyor. Kaçıyor. Benden kaçış yok sana. Ver onu bana. Tamam oldu. Ay şuraya çıkamadım. Allah. Uyandı bu. Uyandı. Kaç, yanından geçeceğim. Hadi kardeş gel gel sen. En üst kata çıkartıyor. Aha bak. Ya yerimi söylüyor. Gelecek. Çabuk gel. Gelsene, niye orada bekliyorsun? Bu şey gelmiyor mu buraya? Aa geliyor. Geliyor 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 geliyor. Ya sen, sen gelene kadar o geliyor. Aa, aa selam. Bunu takip etmeliyim. Bunda. Bunda bunda bunda. Dark Riddle amca orada. Yerimi söyleyen yok. Onu vurmalıyım. Ama elmam yok. Elmam yok. Diğerleri de önemli, pil falan. Şuraya, aa şurada bir yer daha var. Belki burada bir elma falan vardır. Ya bunlar uçuyorlar. Ben buradan atlasam. Şimdi kötü olur. Aa bunun üstüne geldim. Dur bunu takip etmeliyim bu. Yok, ben uzaklaştım. Şunu takip edeceğim. Nereye gidiyor ya? Yine tersine gidiyor bu. O zaman ben aşağı atlayayım. Şimdi arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ve bay bay.